Değerli kardeşlerim, 10. ayetle devam edelim. O öyle büyük bir kelime ki tek bir harf. O işaret eden, gösteren, o, onu tarif eden, onu diyoruz yine bak. O, bu o kelimesi acayip bir kelime, bir harf. O, bu nereden öğrendik, nereden anladık? Hiç kelimelerin ihtişamına, kelimelerin ruhuna bakar mıyız? O, virgül, yerin üstünde sabit dağlar yarattı. Kim? O. Gösterge bu. Pusula bu. O. Yerin üstünde sabit dağlar yarattı. Şu dağlara bakar mısınız? Bunların tabi bir de müteşabihleri var. Yerin üstünde sabit dağlar yarattı. Kalp yarattı manasına gelir. Müteşabih manası. İhtiyacı oldukça aralara koyuyorum müteşabihleri. Müteşabihler birçoğu bende kalıyor müteşabihler. Birçoğunu da işte size bazen de böyle aktarmaya çalışıyorum. Yerin üstünde sabit dağlar yarattı. Yerin üstünde hakikaten insan sabit dağdır. Ama muhkem ayette dağ. Dağları görüyoruz, hep biliyoruz. Dağlar yarattı. Orada bereketler meydana getirdi. Bakar mısınız paralelinde? Dağ. Ne orada bereketler mi? Sular akıttı, içinden çıkardı. Sanki bir hazine gibi bir şey. Her dağ bir hazine. Peki kalp düşünecek olursak insan kalbini aynı paralel, aynı doğru değil mi? Sizce nasıl? Bereketler yaratır. Kalp ürettikçe doğruları bereketler yaratır. Yanlış mı? Evet doğru. Meydana getirdi. Meydana getirdi. Ne demek? O dağlar kendi kendisine çalışıyor. İçinden su fışkır diyor. Üstüne nebat, ağaç, yollar, kenarlarından taşlar, kayalar, toprak. Her madde var. Demir, kömür hepsi var. Doğalgaz, petrol hepsi var. Bereketler meydana getirdi. Peki kalpte düşününce kalpte neler meydana gelmiş? Düşünce dünyası yani kalp dediğimiz düşünce dünyası. Et parçası değil. Ama kalp olarak bir de fiziksel olarak kalbi düşünecek olursak kendi kendine çalışıyor, kendi kendine duruyor. Hayırdır? Meydana getirmiş demek. Bu müteşabih, bir diğeri ise muhkem. Orada araştırıp soranlar için rızıkları tam 4 günde belli bir seviyede takdir edip düzene koydu. Rızık iki bölüm. Burada müteşabihle muhkem birleştireceğiz. Anlayamazsın yoksa. Anlayamayız yoksa. İhtiyacı olunca muhkemle müteşabihi birleştiriyoruz.
Orada araştırıp soranlar için, bir gayreti olanlar için, önemseyenler için, gayeleri sağlam olanlar için rızıkları tam 4 günde belli bir seviyede takdir edip düzene koydu. Kalbin rızkı var mı? Var. İnsan düşünce dünyasının rızkı var mı? Var. Peki, ama burada sade rızıktan yani yeme. Biz zaten aklımıza gelen ilk şey de boğaz, boğaz. Hayatı, ahireti buna harcamışız. Bir de gözümüzle bize ait olan şeyleri süslemek. Değerli kardeşlerim, saltanattır ya. Hiçbir Adem saltanat yok. Saltanat yok. Saltanat ahirette. Burada vermedim diyor. Çünkü ortakçım var. Şeytan ortakçın. Yoksa burada insanlardan hiçbir şey Allah esirgemez. Yeterlik derecesinde. Gökten aşağı ekmek yağdırır. Buğday yağdırır. Nebat yağdırır. Bıldırcın yağdırır. Yağdırır, Allah'a göre çok kolay. Ve üretme yollarını verir. Sebepleri ortaya çıkarır. Ama Allah ortakçımız olduğu için bizi şımardacak olan o ortakçımız var ya, iblisin yüzünden vermiyor. Ona teslim olursunuz diyor. O da nefsi emmare perçinini yapar diyor. Mahvolursunuz. Sizin hakkınız da ahiret hayrı diyor. İşte gaye budur. Değerli kardeşlerim. Düzene koydu. Peki neyi düzene koydu? Düşünce dünyamız düzene konması gerekmiyor mu? Gayesi sağlam olan için. Düzene koydu. Kalbimiz, damarlarımız, kan. Bunlar hep düzene koymuş. Dağıyız, dağ, dağ. Yeryüzünde sabit dağlarız. Ayaklarımız görüyor da dünya olarak dünyanın üzerinde sabitiz biz. Burayı anlayabiliyor muyuz? Ve bunun haricinde idame için, taş, toprak ihtiyaçlarımız için de sabit dağ. Teraziyi sağlamak. Dünyanın hiçbir yerlere çarptığını falan görüyor muyuz? Ya da hiçbir gezegenin falan. Ne kadar terazili yapılmış, var edilmiş. Sabit dağlar yerlerine oturtulmuş. Ne dünyanın bir başını öbür başını bir teraziye koyalım, dartalım. Neyle dartacaksın? Nereden anlayacaksın? Ben dartıyorum. Ekseninde dönüyor, hiçbir tarafa çarptığı yoktur. Bu benim terazim işte. Bu benim terazim. Ama size gelince siz de işte bakkaldaki terazi falan. Bu keşif terazisi. Gaye terazisi. Samimiyet terazisi. Anlama terazisi. Anlamak için gayret sarf etme. Şakakların zor, aman ya Rabbi deme terazi. İşte bu terazi ne diyor? Ölçüyor. Dünya bir yere çarpmadan diyor. Dünyanın etrafında taşlar var. Taşlar var. Benzini yok, mazotu yok. Dönüp duruyorlar. Benzini, mazotu, doğalgazı falan yok. Marşa basan basmış. Şimdi ne anlıyoruz? Ne anlıyoruz? Ay güneş etrafında dönüyor, onun etrafında dönüyor. Hayırdır? Aman dememiz gerekmez mi?
Aman ya Rabbi, aman ya Rabbi. Ben nasıl isteklerime kapanırım? Ben nasıl isteklerime secde ederim? Heveslerime secde ederim de seni inkar etmiş olurum. Bak inkarın yolları varmış. Değerli kardeşim. Bunlar tasavvuf falan değil, tarikat falan değil. Ya ilgisi yok. Yani özellik falan. İslam'da özellik de yok. Hepimiz kardeşiz, hepimiz aynıyız. Hepimiz aynı nefislere sahibiz ve düşmanımız belli, dostumuz bellidir. Ama inkar etmemiz gereken bir şey var. İşte nefsin beslendiği yeri inkar, beslenen belli, beslenen inkar. Nefsi de düzenleyince ne olur? İşte meleklere o zaman diyor ki, siz bilmezsiniz Rabbiyiz bilir. Nefis düzenlenince melekleri ileri geçer diyor. İşte konu budur değerli kardeşlerim. Bunları anlamaya çalışalım.